Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda beraberlik ile sonuçlanan bir klan savaşı ile ilgili olacak. Şuradan bir bakalım savaş günlüğüne. Gördüğünüz gibi savaş 3-3 bitti. Bu iki klan tarafından da onaylanan bir şeydi. Normal olarak bir savaş berabere bitmesi çok nadir karşılaşılan bir şeydir. Yani rakibiniz sizden iyiyse veya en az sizin kadar iyi savaşıyorsa yani berabere bitme olasılığı var ama dediğim gibi çok düşük bir ihtimal bu. Ama biz kendimiz istediğimiz için, iki klan tarafından da istenildiği için böyle bir şey oldu. Şimdi detaylara bir bakalım. Klan savaşı. Evet, gördüğünüz gibi birinci ve ikinci köy hariç hiçbir köyden yıldız alınmadı bizim klanımızdan. Rakibimiz sadece birinci ve ikinci köye saldırdı. Ama birinci köyümüzden iki yıldız aldılar. Bir yani kötü gidişat dolayısıyla. Biz de birinci ve ikinci köylerinden birer yıldız alıp bir de 12. köyden bir yıldız aldık. Bu iki taraf tarafından onaylanan bir şeydi. Tabii bu yanlışlığı yapan arkadaşımız geldi klanımızdan özür diledi. Çok büyük bir incelik yaptı. Buradan ona teşekkür ediyorum. Şimdi rakibimizin birinci köyünü bir açalım. Evet, gördüğünüz gibi değişik bir şekil, güzel bir şekil ve köy binası dışarıda. Silahlar bir tarafta. Yani bir barbar kral, okçu veya birkaç askerle alırsınız bir yıldız. Şimdi ikinci evre bakalım. İkinci köy Çanakkale yazmış. Savaş 18 Mart akşamı, eşleşme 18 Mart akşamı başlatıldı. Bu arkadaşımız güzel bir yaz yazmış. Buradan teşekkür ediyorum ona. Yani gördüğünüz gibi köy binası dışarıda. Depolar bir tarafta, silahlar bir tarafta. Yani şimdi kendi klanıma bir geçeyim. Birinci köyümüzü açalım. Bu abimizin de köy binası dışarıda. Aynen konuşulduğu gibi yine silahlar bir tarafta. Köyün ortasına da Türk İş Army yazmış. İkinci köyümüzü bir açalım. Bu abimiz bir figür, insan figürü yapmış köyün ortasına. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi köy binası bu abimizin de dışarıda. Ve silahlar bir tarafta. Hiçbir tuzak falan da yok köy etrafında ki böyle olması da gerek. Anlaşma gereği. Şimdi ganimetimize bir bakalım.
522 bin altın, 522 bin de iksir aldık. Aldım yani, bana gelen ganimet buydu klan savaşından. Bu normal bir savaş olsaydı ve biz eğer bu savaşı kazansaydık bana yaklaşık olarak 1 milyon gibi bir miktar gelecekti. Altın ve kara iksir yönünden bir sıkıntı olmazdı ama iksir harcamış olacaktık. Yani gerek bağış gerek savaşta kullandığımız askerler yönünden, yani bir ejder golemle saldırdığın zaman, balonla saldırdığın zaman çok büyük, çok yüksek miktarda iksir harcıyorsun bilindiği üzere. Bunu benden askerler üst düzeyde olan arkadaşlarım var klanda. Onlar daha zararlı olacak. Çünkü bir golemi 5 olan arkadaş sürekli bağış yapar. Golem isteyene golem atar. Pekkası 5 olan pekka atar. Yani hani gelenden çok harcamış olacaktı. Ama bu savaşta öyle olmadı. Rakibimiz bize güvendi. Biz onlara güvendik ve beraberlikle sonuçlandı. Savaşın ilk 2 saati çoğu savaş yapılmıştı zaten. Hani okçuyla giriyorsun, barbarla giriyorsun veya herolarla saldırdığın için hani asker basmaya gerek yoktu. Normal bir askerle alırdın köyleri. Güzel bir savaş oldu. Rakibimiz Türktü. Buradan selamlarımı iletiyorum kendilerine. Teşekkür ediyorum bizlere güvendikleri için. Biz de onlara güvendik. Bizim ilk savaşımız değildi bu. Yani beraberlikle sonuçlanan. Bundan önce de yapmıştık bunu. İleride inşallah Türk rakip karşımıza çıkarsa inşallah onlarla da yaparız. Böyle güzel bir savaş oldu. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.